Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimizin yorumlarını okuyacağız. Takipçilerimiz ne istemiş, onlara bakacağız tek tek arkadaşlar. Eline sağlık, sağ olasın. Bir de Envanter'de GP kullanma olsaydı güzel olurdu. Onun koordinatlarını nasıl ayarlarız demiş arkadaşımız. Arkadaşımız ama bir şeye fark etmemiş galiba. Kutu açma botu hem de GP kullanma botudur. Bu koordinatlar farklı geliyorsa şu şekilde yapabilirsiniz. Wolfteam'e gireriz. Wolfteam'de Envanter'e tıklayıp özele geldiğimizde herhangi bir kutunun mesela kullan dedik, tamam al, tamama tıkladığımızda ayrıca mesela GP'yi kullandığımızda, şu anda GP'miz yok ama mesela GP'mizi kullandığımızdaki koordinatlardan aynı koordinata sahiptir. Senin bilgisayarında aynı koordinat yoksa ayarlara girip çözünürlüğü 1920x1080 yaparsan aynı koordinatları elde edebilirsin. Seninki 1024x768 ise senin bilgisayarın çözünürlüğü düşük olduğu için envantere gelip bir kutuyu açmak istediğinde tamama tıkladığında, yani hangi tuşa atadıysan kutu açma botuna tıkladığında kullana, mesela ben buradan tıklıyorum ya, sen bastığında şurada falan oluyordur. O yüzden açmayabilir. Veya kullanabiliyorsan da tamama geldiğinde mesela ben burada tıklıyorum ya, bura yerine şurada veya altta veya üstte oluyor olabilir. Hani buna dikkat edelim. İkinci yorumumuza gelelim arkadaşlar. Bunu kapatalım. Dönüştürme için de ayrı bir video atabilir misin yazmış arkadaşımız. Hemen bakalım. Eşya dönüştürme botu. Tıklıyoruz. Evet, bunu sıfırdan yapacağım arkadaşımız için ekstradan. Bunu kapatalım artık, bununla bir işimiz yoktur. Şu yeni klasörümüz açık kalsın. Makroya geliyoruz arkadaşlar. Buradan K-Cop'a tıklıyoruz. Hemen bir saniye beklerseniz.
Hemen key press Enter'i bulacağız buradan. Hemen bakalım. Enter'i bulduk. Ok diyoruz. Hemen buradan fareye geliyoruz. Fareye koordinat yazacağız. Hemen 625 541, hemen hızlı bir şekilde yazıyorum. Zamanlayıcıya buraları hep bir olarak ayarlıyorum. Fareye geliyorum tekrar. 400 587 587. Zamanlayıcıdan bir yazıp enter'e basıyorum. Fareye geliyorum. Tekrar koordinat yazacağım. 400 487 487 ok diyorum. En son zamanlayıcıya tekrar bir yazıp tamam diyorum. Çarpıya basıyorum. Kaydetmemiz için evet diyorum. Burada masa üstünden klasörümüzü oluşturmuştuk. Masa üstünden yeni klasör 2'ye geliyorum. Aç diyorum. Buraya kaydet dediğimi kaydeder arkadaşlar. <coughs> Ben kaydettiğim için kaydetmeyeceğim. Tekrar bunu kapatalım. Buradan eşya dönüştürme botumuzu açalım. Buraya tıklıyoruz. Bunu kapatalım. Artık Wolfteam'e girelim. Wolfteam'de hediye kutumuza geliyoruz. Hemen bakalım. Burada şunlar tamam. Bu da dönüştürebilir. Buradan E'ye basıyoruz artık arkadaşlar. E tuşuna atadığımız için. Düzeltiyorum. Şuradan ayarları göstermedim. Ayarlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Sadece ortadaki tuşu işaretleyeceğiz. Burada üçünü, burada tekini işaretliyoruz. Burada bilgisayarın, tekrar söylüyorum, bilgisayarınız iyi ise fast, normal bir bilgisayarsa normal, iş içindeki donanımlar güçsüzse normalin bir tık altını işaretleyebilirsiniz. Benimki yüksek olduğu için yükseği işaretliyoruz. Burası kesinlikle sıfırda kalacak arkadaşlar. Burada kontrol ve kontrol E'yi yapıyoruz. Gerisine boş verin. Şu işaretlediklerimi boş verin. Sadece kontrol E ve E'yi işaretleyeceğiz. Ben E tuşuna atadım. Bunda genelde E veya Q harflerini işaretliyorlar. E'yi işaretlediysen alt tarafa da CTRL E yapıyorsun, Ctrl E çıkıyor. Ok diyorsun, burası kalıyor. Advantage'e geliyoruz. Buradan E'ye bastığımı dönüştürür. Devamlı dönüştürür. Burada dönüştürme çıkmadığı için, kullan çıktığı için burayı kapatıyoruz. Mesela farklı bakalım. Burada mesela dönüştüreceğimiz şeyler var. Ben genelde ne yapıyorum? Kullanmak istediklerimi kullanıyorum. Geri kalan sayfalarca dönüştürülebilir gereksiz mesela silahlar falan oluyor, güçsüz. Eski nesil silahlar oluyor. Onları biriktiriyorum. Mesela şunun gibi. Mesela dönüştür çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunun gibi gereksiz silahlar oluyor. Bu gereksiz silahları biriktiriyorum. Tek seferde basıyor, basıp basıp dönüştürüyorum. Başka herhangi bir bakalım, başka bir yapacağımız bir iş var mı? Kutuyu anlattım. Normal Google şeyleri de anlattım. Kanguru. Evet, şeyleri de anlatayım size arkadaşlar. Kanguru, Enter ve R'li taklayı zaten videolarını tek tek ayrı ayrı çektim. Şurayı kapatalım önce. Mesela bunlarda arkadaşlar hepsinde 1 olacak. Unutmayın bu söylediğimi. 1. Mesela şu şekilde de videomuzu kanguru buguyla kapatalım. Hemen küçük bir oda ayarlayalım kendimize. Tamam. 1 vs 1 40 puan. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size tekrar videosunu çektiğim can alıcı bir şey göstereceğim. Karakter kartı nasıl yapılır? Kırmızıya bunun videosunu çektim. Ayrıntılı videosunu istiyorsanız hemen girip izleyebilirsiniz sayfamdan. Ana direkt anlarım ben diyorsan göster diyorsan ha ben şu şekilde gösterdim sizlere. Şu anda yaptım arkadaşlar. Şuradan da kanguru bugumuzu açalım.
Bakalım gelecekler mi? Mesela eşya dönüştürme olarak hediye kutuma gelen eşyaları dönüştürdüğüm için bu kadar KP yaptım. Sayfalarca belki 200 sayfa KP'si olabilecek eşya dönüştürdüm.
3, 2, 1.
Bunu da normal elle yapsam bu kadar dönüştüremem. Ama sağ olsun makro recorder'la yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi 205 canlı Pedro Gomez mi var?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Pedro Gomez 205 canlı olamaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kanguru bugumuzu yapıyoruz. Işınlamamız da bu şekilde arkadaşlar. Işınlama ayrı bir şekilde yapılıyor. Nasıl yapıldığını ayrı bir şeyde anlatacağım size ayrıntılı bir şekilde.
Henüz ölen yok.
Adam çıktı. Neyse hazır çekmişken hemen başlatalım.
3, 2, 1.
Mesela ne işe yarıyor bu 205 canlı olursa?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kart karakterin çok güçlü olduğu anlamına geliyor. Karakter kartı olduğu için. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu videomuz burada sonlandırılsın. Gelecek Wolfteam videoları için, eğitici videolar için takipte kalın. Hoşça kalın. Güzel uçuyor ama.